Bizi şüpheye düşürmek istiyorlar. Ama bu şüphe evvela tasavvuf, tasavvuftan geçirdi. Fıkıh dört mezhebe ne lüzum var? Oradan da geldi. Hadisler ne iştir? Getirdiler, getirdiler. Kur'an'a kadar şüpheyi sokmaya çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Onun için Allah'ımıza çok hamd ediyoruz ki Allah bizi bu şüphe karanlıklarından bugüne kadar muhafaza etti. Bundan sonra da ancak Allah'a itimat ediyoruz. Bundan sonra da ölene kadar şüphe yanaştırma bize ya Rabbi. Çünkü şüphe karanlıklardır. Şüphe, tereddüt. Acaba innemel müminûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih sümme lem yertâb. Mümin ancak o kimsedir ki Allah Resulüne iman ederler, sonra şüphe etmezler. En ufak bir şüphe imanı götürür. Kur'an'da geçen, mütevatir hadiste geçen, sahih hadiste geçen bir şeyde acaba denemez. Ve sadakallahu ve resuluhu. Allah ve Resul doğru söyledi dedi sahabe-i kiram. Müslüman onlardılar, örneğimiz onlardırlar. Biz nasıl diyebiliriz ki acaba bu ne biçim iş, böyle olur mu? Bu nereden çıktı? Böyle Müslümanlık olur mu ya? Ya görüyor musunuz, görüyor musunuz? Biz eskiden meşayihin sözleri hakkında itiraz edilmez diyorken şu anda Kur'an'a itiraz edilmez vaazlarına döndük. Ne kadar kayıptayız, ziyandayız, görüyor musun?